Eski neşemi hiç
Çünkü sahip bu eşsiz.
Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin geçtiğimiz günlerde Menteşe Otogarı'nda düzenlenen törenle teslim aldığı doğa dostu doksan otobüs Muğla sokaklarına indi. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin toplu taşıma hizmetlerinde kaliteyi yükseltmek amacıyla filosuna eklediği doksan otobüsün kur artışı öncesi yapılan anlaşma sayesinde yüzde yüz kırk beş oranında tasarruf sağlandı. Kur artışı öncesinde yapılan anlaşmayla altmış bir milyon dokuz yüz doksan sekiz bin liraya mal olan doksan otobüsün güncel maliyetinin ise yüz elli bir milyon dokuz yüz yetmiş beş bin lira olduğu öğrenildi. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin Muğla'ya kazandırdığı araçlar özellikleriyle de dikkat çekiyor. Engelli ve doğa dostu özelliklere sahip otobüsler bisiklet severler için de birebir durumda. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin aldığı otobüslerde egzoz gazı salınımının düşük seviyede, yedi yirmi dört kameralı sistemiyle güvenli yolculuk, bisiklet taşıma aparatlı, engelli rampalı ve acil yangın butonu gibi özellikleri bulunuyor. Muğla Büyükşehir Belediyesi ayrıca aldığı otobüslerle otobüs filosunu da gençleştirmiş oldu.